1'den 16'ya kadar numaralandırılmış posta kutuları varmış. Şimdi bir takım işlemler uygulanacak. Öncelikle tüm kutular kapalıymış. Hepsi kapalı. Şu an hepsi kapalı. Ali numarası 2'nin katı olanları açık konuma getiriyormuş. 2'nin katı olanlar şu alttakiler. Üsttekiler 2'nin katı değil. O halde alttakilerin her biri açık konuma gelecek. Şunlar açık. Üsttekiler kapalı tabii. Şöyle alttakiler açık. Onlara da şöyle K yazalım. Bunlar da kapalı. Şimdi bakalım. Şimdi birinci adımı tamamladık. Birinci adımda 2'nin katı olanları açtık. Diğerleri kapalı halde. Sonra Veli geldi. Numarası 3'ün katı olan kutulardan kapalı olanları açıyormuş. Açık olanları kapatıyormuş. Bursa değil. Açık olanları kapatıyor, kapalı olanları açıyor. Şimdi 3'ün katı olanlar önce kim olduklarına bakalım. Burası 3'ün katı, 6 3'ün katı, 9 3'ün katı, 12 3'ün katı, 15 3'ün katı. Bunlar üzerinde işlem yapacak. Başka atladığımız yok, evet. Bunlarla işlem yapacak. Şimdi bu kapalıydı. Bunu açtı. Şu açıktı. Bunu kapattı. Bu kapalıydı. Bunu açtı. Açıktı. Kapattı. Kapalıydı. Bunu da açtı. Veli de işlemini tamamladı. Sonra Mehmet gelecek. 5'in katı olan kutulardan kapalı olanları açıyor, açık olana dokunmuyormuş. Şimdi kimler olacağına bakalım. 5'in katı olacaklar. Burası olacak. 5'in katı. 5'in katı burası olacak. 5'in katı burası olacak. Şurası. Şimdi şunu diyor. Kapalı olanları açıyor. Şu kapalıydı. Bunu açtı. Bu açıktı. Buna dokunmuyor. Açıklara herhangi bir şey yapmıyormuş. Açık bırakıyor. Bu açıktı. Buna da herhangi bir şey yapmayacak. Buna da dokunmayacak. Yapıldıktan sonra kaç kutunun kapağı kapalı durumdadır? Artık sayacağız. Şurası 1, şurası 2, burası 3, 4, aşağıdan var mı? 5, 6. 6 tane. Demek ki 6 tane kutu kapalı kalıyor.